Ramazan ayının manevi iklimini hepimiz biliyoruz. Son 2 yıldır tüm dünyayı saran koronavirüs pandemisi nedeniyle bir takım sosyal zevklerden, özgürlüklerden uzak kaldığımız aşikar. Yine bu Ramazan döneminde de halkımızın bilhassa salgın koşullarına uygun davranmasını bekliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Ramazan ayının güzel iklimi, güzel manevi iklimi sebebiyle insanlarımız daha çok sosyalleşiyorlar. Toplu ibadetler, toplu iftarlar gerçekleştiriyorlar. Ancak bu Ramazan bundan biraz daha farklı olmak durumunda. Temizlik, maske ve mesafe kurallarına mutlaka uymalı. Geniş, bereketli Ramazan sofralarından daha çekirdek, insan hareketliliğinin minimum olduğu, en düşük seviyede olduğu Ramazan sohbetlerine, Ramazan iftarlarına, yine ibadetleri de bireysel olarak gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ramazan süresince oruç tutmaya niyetli olan vatandaşlarımızın bazı temel beslenme kurallarına dikkatini çekmek istiyorum. Bu çerçevede bilhassa kronik hastalığı olan diyabet, yani şeker, kalp, kronik böbrek hastalığı, kronik karaciğer hastalığı olan hastalarımız mutlaka kendilerini takip eden hekimlerden tıbbi bir görüş alarak oruçlarına niyet etmeleri bizim açımızdan çok önemli. Bir diğer unsur, sağlıklı kişiler için de fazla yağlı ya da çok şekerli şeker tüketimini olabildiğince az tutmaları, öğün sayısını artırarak, yani sadece iftar, sahur değil, ara öğünlerle besleyerek ve iklimin de ısındığını düşünerek mutlaka bol miktarda sıvı tüketmeleri gerektiğini hatırlatmak isterim. Bu dönemde protein içeriğinin daha yüksek olması gerektiği, yine karbonhidratın önemli bir besin kaynağı olduğu mutlaka akla gelmeli. Bir başka unsur da sebzelerin tüketimiyle ilgili. Özellikle yeşil yapraklı sebzelerin bolca tüketilmesi gerekiyor. Bu bir takım sağlık sorunlarının, başta kabızlık olmak üzere, sindirim sorunları olmak üzere bir takım sağlık sorunlarının ortaya çıkmasına da engel olacaktır. Her zaman tüm hayatımız boyunca dengeli beslenmeliyiz ama özellikle oruçluyken beslenme kurallarına bu çerçevede ara öğün sayısını artırarak, öğün sayısını artırarak daha da dikkat etmemiz gerektiği, iftar sofrasından, sahur sofrasından dolu mideyle değil de daha boş mideyle kalkmamız gerektiği ve bol miktarda sıvı tüketmemiz gerektiği aşikardır. Önemli unsurlardan bir tanesi de Ramazan boyunca koronavirüs aşısıyla ilgili, aşılamasıyla ilgili faaliyetlerimiz kesintisiz bir şekilde devam edecek. Bu çerçevede Aşılarımızı da hastanemiz çatısı altında, Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi Aşılama Merkezi çatısı altında yapmaya devam edeceğiz. Aşı randevusu alan tüm insanlarımızın, aşı sırası gelen insanlarımızın hiçbir tereddüt yaşamadan aşılarını olmaya davet ediyorum. Salgının kontrol altına alınabilmesi için hem sosyal mesafemizi, temizlik kurallarımızı ve maskemizi hem de bireysel olarak bu Ramazan'ı geçirmemizin önemini bir kez daha vurgulamak isterim. İnşallah nice güzel, sağlıklı, huzur ve esenlik dolu Ramazan bayramları diliyorum. Sağlıcakla kalın.